Merhaba, şimdi mobil programlama dersi için yaptığımız projeyi tanıtacağım. Öncelikle en başından başlayalım. Projeyi belirleme aşamasından. Şöyle kripto para uygulaması yaptık. Lidas adında. Özellikleri kullanıcı girişi olacak. Döviz para fiyatlarını gösteren şey olacak. Favoriler olacak. Bu kısmı hazırlık aşaması için oluşturdum. Neler yapabiliriz? Yapay zekadan da destek aldık. Onun dışında şöyle sırayla anlatmaya başlayalım. Önce kodları göstereyim. Main dart'ımız var. Ekranlarımız var burada. Servislerimiz var. API'yi şöyle CoinAPI.io diye bir site var. Oradan çektik. Giriş yapalım. API'miz burada. API'yi buradan çekiyoruz. Onun dışında Firestore servisimiz var. Doğrulama için Firebase Auth'u kullanıyoruz. Giriş ekranımız olacak. Kayıt sayfamız olacak. Kurlarını gösteren sayfamız olacak. Profil ekranımız olacak. Ayarlar ekranını yaptım. Böyle şimdi bir uygulamayı göstereyim. Ondan sonra kodlara tekrar bakarız. Şöyle bir çalıştıralım. <clears throat> Burada to-do'larımız var. Daha sonra eklemem gereken sayfaları ya da unutabileceğim kısımları eklemem için not aldım. Şöyle uygulamamızı çalıştıralım. Splash screen'imiz geldi. Ondan sonra Lidas'a hoş geldiniz diye bir giriş sayfamız var. Kayıt, daha doğrusu aynen giriş sayfamız. Giriş yapmadan önce kayıt sistemini göstereyim. Şöyle bir ekran geldi karşımıza. Şöyle kayıt için hemen şöyle bir mail yazalım rastgele. Projeyi oluştururken ortaklaşa çalıştık arkadaşlarımızla. Beraber fikir alışverişi yaptık. Zaten hep beraber olduğumuz için yurtta 3 kişi beraber yaptık. Arkadaşlarım da yardımcı oldu sağ olsunlar. <clears throat> Kaydımızı oluşturalım. Neden olmadı? Şöyle bakalım. Tekrar başlatmamız lazım şeyi. O sırada ben anlatmaya devam edeyim.
Emülatörümüz şeyi almadı. Emülatörü kapatmamız lazım. İnternet bağlantısını almadı. Şöyle tekrar emülatörümü başlatıyorum. Bu sırada hızlıca anlatmaya devam edeyim. Burada favoriler ekranı yaptım. Favoriler ekranını da Firebase Firestore'u kullandım. Oradan çekiyoruz. Şöyle göstereyim açılırken. Firestore'u kullandım. Şöyle kullanıcılar oluyor. Favorilere eklediğimiz zaman burada ekleniyor. Burada gösteriyor. Firebase Auth'umuz burada. Bağlantılarını yaptım hepsinin. Uygulamayı çalıştıralım şimdi. Main Dart'ımızda çok az şey kullanmaya çalıştım. Daha faydalı olacağını düşünüyorum Main Dart'ta yazmaktansa sayfalara bölüp parça parça yapmak daha mantıklı geldi. Öyle yapılması daha doğru olduğunu düşünüyorum ben. Şöyle giriş sayfasını göstereyim. Şunları kapatalım. Giriş sayfasında Firebase'den çektiğimiz şeyi, veriyi eğer doğruysa bizi ana sayfaya yönlendirecek şekilde oluşturdum. Onun dışında kayıt sayfasını göster kısmı var. Butona bastığımız zaman kayıt sayfasını gösteriyor. Şöyle buradan da gösterebilirim. Şuraya bastığımız zaman şurada oluşturduğumuz class'ta kayıt sayfasına gönderiyor bizi. Şöyle kayıt kısmını oluşturalım hemen tekrardan. C.com diyelim rastgele. Şifreyi mesela 3 karakterli girdiğimiz zaman burada bize 6 karakterli olması gerektiğini söylüyor. Kaydımız başarılı oldu. Hemen kontrol edelim buradan. Buraya geldi. Hemen giriş yapalım. İç kısmı göstermek istiyorum. C nokta. Burada şunu yapmam gerek. Tıkladığımız zaman klavyenin bu şekilde <laughs> doğru gelmesi gerekiyor. Üst kısımda olmadı o. Onu düzeltmem gerekiyor. Şöyle girişimizi yapalım. Böyle bu şekilde bir ana ekranımız var. Kurları çeken. Burada dolar bazlı gösteren. Burası try gerçi. Burada dolar bazlı. Burada TL bazında gösteren bir veriyi çekiyoruz. API'mizi de hemen göstereyim.
Şuradan API servis oluşturduk. Dolardan Türk lirasına BTC'yi dolar bazında çevirmesini, kur çiftlerini yazdık. Kur çiftlerini burada kurları kaydedip sonuçları bize göstermesini sağlıyoruz. Detay kısımları var. Detay kısımlarını oluşturmadım. Şöyle hemen şöyle bastığım zaman detay ekranı geliyor. Detay ekranı geliyor ama şu anda oluşturmadım. Oluşturacağım onu da. Vaktim yetmedi. Tekrar çalıştırayım. Geri tuşunu koymadığım için tekrardan çalıştırmam lazım. Biraz uzun olacak. 5 dakika olması gerekiyordu ama yani videonun uzunluğu için ne yapabiliriz? Hızlandırabilirim. Öyle bir şey yapabiliriz belki. Hemen girelim tekrardan. Şurada bildirim kısmını oluşturdum. Buraya nasıl diyeyim? Detay sayfasını yaptığımda şu miktara gelince bildirim gönder diye bir şey oluşturacağım. Class oluşturacağım. O miktarı yazdığımız zaman eğer o miktara gelirse burada bildirimler sekmesine gelmesini planlıyorum. Favoriler kısmım var. Favoriler kısmını göstereyim hızlıca. Şöyle benim şu an önceden eklediğim şeyler bunlar. Hemen bir ekleme yapalım. Mesela BNB'yi ekleyelim. Ekledim BNB'yi. BNB buraya gelecek. Evet, geldi henüz kısma. Bunu Firebase'de göstermeme gerek var mı? Var, göstereyim. Böyle favorilere tıkladığımızda, coinlere tıkladığımızda burada BNB geldi. BNB geldi. Onun dışında profil kısmında yani bunları oluşturdum. Fakat bunları sadece ayarlar kısmını yaptım. Vaktim ona yetti. Şöyle göstereyim. Ayarlar kısmında bildirimleri açıp kapatma kısmı var. Karanlık modu oluşturdum. Karanlık modda şu kısım birazcık yanlış oldu. Orayı da düzeltmeyi planlıyorum. Onun dışında bence karanlık modu gayet yeterli düzeyde. Şöyle göstereyim hemen. Şu şekilde. Favorileri de göstereyim. Daha fazla ekleme yapabilirim. Projeyi teslim ettikten sonra buna devam etmeyi planlıyorum. Arkadaşlarım da aynı şekilde ayarlar kısmını, mesela UI kısmına yardımcı oldular. UI kısmı olsun. Kod kısımlarında ne tür sayfalar yapabiliriz? Favoriler ekranını onlar oluşturdu. Ben güncellemesini yaptım. Daha fazla geliştirdim. Yani çok fazla yardımlaşarak yaptık.
Umarım sizin beklediğiniz kadar güzel olmuştur. Beni buraya kadar dinlediyseniz teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Sağ olun.